Kameralara yakalanan şanslı anlar video serimize devam ediyoruz. Gelin dünyanın en şanslı insanlarının yaşadıklarına yakından bakalım. İzleyeceğiniz görüntüde hem şans hem de yetenek var. Bowling oyuncusu bu muhteşem atışla strike yapmış. Ünlü İngiliz bilardo oyuncusu Stuart Bingham'ın bu vuruşu sizce şans mı yoksa yetenek mi? İzleyin ve kararınızı verin. Basketbol maçında milyonda bir gerçekleşecek bir an yaşanmış. Arkadaşına pas veren basketbolcu bir anda asist yapmış. Topu kontrol edemeyen diğer basketbolcu da işte bu ilginç sayıyı takımına kazandırmış. Denizde sakince yüzerken bir anda altınızdan köpekbalığı geçtiğini fark etseniz ne yapardınız? Eminiz bu hayatınızın en korkunç anı olurdu. Görüntüdeki adam da altından geçen köpek balığını fark edince panikle ondan uzaklaşmaya çalışmış. Fotoğraftaki şanslı kadınla videomuza devam ediyoruz. Denizde fotoğraf çekilirken arkadan köpekbalığı ona doğru yaklaşıyor. Ama neyse ki son anda vazgeçip kadından uzaklaşmış. Şimdi izleyeceğiniz görüntüdeki adamsa köpekbalığı yakalamış. Misinasına köpekbalığı takılan adam gayet sakin bir şekilde ona dokunmuş. Sıradaki kaykaycı genç nasıl düşmesi gerektiğini çok iyi biliyor. Aynı zamanda şans da onun yanında. Görüntüdeki adamın bu isabetli atış öncesi kaç atış yaptığını gerçekten merak ediyoruz. Peki siz arkanız dönük böyle havalı bir basket yapabilir misiniz? İyi ki kamera var denilen bir anda sıra. Yoksa kimse adamın böylesine havalı bir hareket yaptığına inanmazdı. Öyle değil mi? Hem şanslı hem de şanssız gününde olan adam kameraya işte böyle yansımış. Omzunda taşıdığı boya kutusu açılıp dökülmeye başlayan adam neyse ki kayıp yere düşmemiş. O sonda götüren sporcuysa bu fırsatı değerlendirip liderliği kazanmış.
Şanslı gününde olan gençle videomuza devam ediyoruz. Genç otomat makinesinden tek bir bozuk parayla 3 tane içecek düşürmüş. Bir iskelenin üzerinde duran genç telefonunu suya düşürmüş. Neyse ki yardımsever balina ona telefonunu geri getirmiş. Yok artık diyeceğiniz bir anda sıra. Tükenmez kalemin kapağını yukarı fırlatan kişi kapak aynı şekilde kalemin tepesine düşünce hayatının şokunu yaşamış. Refleksleri güçlü baba çocuğunu tam zamanında yakalayıp felaketin önüne geçmiş. İşte o şanslı anlar. Küçük bir golf pistine rotamızı çeviriyoruz. Şanslı gününde olan genç havalı bir vuruşla topu deliğe sokmuş. Bu sefer şanslı gününde olan bir öğrenci. Görüntü kaydı olmasa eminiz kimse 5. kattan atılan şişenin yoldan geçen öğrencilerin elinde taşıdıkları çöpe gireceğini tahmin edemezdi. Sıradaki görüntüler su altına ait. Balıklarla yüzen dalgıçlar bir anda karşılarında köpek balığı görmüşler. Neyse ki tam zamanında yapılan müdahale sayesinde kimseye saldırmamış. Bu çocuk hem yetenekli hem de şanslı. Golf sopasıyla vurduğu top tam hedefe, yani şapkasına taktığı bardağa girmiş. Şanslı gününde olan başka bir kişide sıra. Genç kadının havaya fırlattığı şişe kırılmadan düz bir şekilde yere düşmüş. Dünyanın en yetenekli okçularından biri havalı bir atışa imza atmış ve kamera tüm o anları an be an kaydetmiş. Dünyanın en şanslı bowling atışıyla videomuza devam ediyoruz. Top tam çıktı dediğimiz anda strike gelmiş. Kameralara yansıyan şanslı anları izlemeye devam ediyoruz. Gelin şimdi de başka şanslı ve şaşırtıcı anı izleyelim. Jenga'da kimse bu sevimli köpeğe meydan okuyamaz. Hangi bloğu çekeceğini çok iyi bilen köpek herkesi şaşırtmayı başarıyor.
Vahşi yılan bakıcılığı yapan adamın refleksleri çok güçlü. Üzerine doğru gelen dev yılandan refleksleri sayesinde kurtulmuş. Bir mağazanın kameralarına havalı anlar yansımış. Peki kimler görüntüdeki kasiyer gibi havalı hareketler yapabilir? Çocukların oynadığı beyzbol maçında top şaşırtıcı bir şekilde çocuğun cebine girmiş. İşte herkesi şaşırtan o anlar. Eğer şans sizin yanınızdaysa imkansız diye bir şey yok. Şimdi izleyeceğiniz görüntü ise bunu kanıtlıyor. Yok artık diyeceğiniz bir görüntüyle videomuza devam ediyoruz. Kola şişesini yere fırlatan gençler sonrasında olanları şaşkınlıkla izlemişler. Metrelerce yüksekten kapalı kamp sandalyesi aşağıya bırakılıyor ve nasıl oluyorsa kamp sandalyesi yere düşünce oturmaya hazır hale geliyor.